Herkese merhabalar. İsmailiniz kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere audio görüntülü diafon sistemlerinde zil sesini nasıl değiştirebiliriz onu göstereceğim. Menü tuşuna bir kere basıyoruz. Ekran geliyor. Ok tuşları şu şekilde gösteriyor zaten. Zil ayarları deyip menü tuşuna tekrar bastığımızda sağ sol tuşlarından seviyesini ayarlıyoruz bu tuşlardan. Aşağıya geldiğimizde zil seçimi sıfır ve bir var bunda. Farklı modellerde var mı bilmiyorum. İki seçenek var. Bu şekilde hoşunuza gideni seçtikten sonra tekrar bu şekilde çıkış yapabiliyorsunuz. Dilerseniz tekrar menü tuşuna basıp ekran ayarları, işte tuş takım ayarları gibi seçenekleri de aynı mantıkla yönlendirerek değiştirebilirsiniz. Umarım yararlı olmuştur. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.